Efendim, e, Mesnevi'de şark hikayelerinin bütününde rastlanan bir hayvan sembolizmi sıklıkla tekrar ediliyor. Hazreti Mevlana da insandaki dört nefsani duyguyu dört kuşla karşılıyor. Nedir bunlar? Kaz, horoz, tavus ve karga. Kaz bizdeki hırsa tekabül ediyor. Horoz şehvete tekabül ediyor. Tavus kendini beğenmeyi, makamı, mansıbı, mansıp sevgisini ifade ediyor. Karga ise tul emeli, ebedi olmayı, uzun ömrü karşılıyor. Bakara suresinde Hazreti İbrahim'le Cenab-ı Hak arasındaki bir mükaleme söz konusudur. Hazreti Mevlana bu dört hayvanı, dört kuşu oradan ilhamla almaktadır. Önce hikayeyi anlama açısından bu ayeti kısaca bir telmihte, temasta bulunalım. Bakara suresinin iki yüz altmışıncı ayetinde mealen şöyle bir konuşma geçiyor. Hazreti İbrahim, Rabbim ölüyü nasıl diriltirsin bana göster e, demişti de Cenab-ı Hak, yoksa inanmıyor musun buyurmuştu. Hazreti İbrahim bu suale, inanıyorum ama kalbimin yatışması için, itminan bulması için görmek istiyorum demişti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak emretmiş, demişti ki, dört kuşu al, onları kes, parçalarını birbirine bulamaç yap, iyice karıştır. Ondan sonra bu parçaları birbirinden ayrı dört dağın başına bırak. Daha sonra onları kendine çağır. Kuşların dirilerek sana doğru koşarak geldiğini göreceksin. Bu ayetin nüzulüyle ilgili bir takım rivayetler var ki biz konuyu çok dağıtmamak için o rivayetlerden sarfı nazar edelim. İşte Hazreti Mevlana, Hazreti İbrahim'in kestiği bu dört kuşun insanın nefsani dört duygusu olduğunu, hırs, şehvet, makam mansıp sevgisi ve ölümsüzlük arzusu olduğunu söylüyor. Selçuklu dönemi minyatürlerinde bu hayvan sembolizmine rastlanır. Çeşitli minyatürlerde çeşitli hayvanların belli kavramları karşılamak üzere kullanıldığı görülür. Şimdi biz bu dört hayvanı sırayla kazdan başlayarak özelliklerini, insandaki karşıladıkları duyguları ve onlarla ilgili Mesnevi'de yer alan nükteleri, hikayeleri sizlere arz etmeye çalışalım.
Efendim, e, kazın özelliği pis boğaz olması, kanaatsiz olması. Kaz ne bulursa toplar, yaş kuru demez, yediğini yer, yemediğini de yarı kazar ve gömer. İnci, nohut, tane, darı hiç fark etmez, ne bulursa ambarını doldurur. Yarına, yarının sahibine itimadı, kanaatı olmadığı için bu şekilde bir tamahkarlıkta bulunur. Halbuki mümin zamanın sahibi olduğunu bilir, yarına itimat eder, rızkının Cenab-ı Hak tarafından tekeffül edildiğini vicdanen kanidir ve mutmaindir. Bu itimat dolayısıyla da sakindir, teenni ile iş görür. Böyle bir açgözlülük ve pis boğazlık göstermez. Gönül gözü tok olan rahat olur. E, rızkının rakip tarafından elinden alınacağı gibi bir vehme kapılmaz. Kur'an-ı Kerim'de insanın şeytan tarafından rızık cihetiyle e, kandırılmak istendiği, fakirlikle korkutulduğu, halbuki bu korkunun yersiz olduğu zaman zaman vurgulanır. Hazreti Mevlana hırsı çeşitli şeylere benzetiyor. Hırsı ateşe benzetiyor. Hırs çirkin olanı gözümüze güzel gösterir. Mesela kömür insanın elini, elbisesini boyar, karartır. Ama yanarken hırs ateştir. Kömür yanarken ateş renginde görünür göze, güzel görünür. Ne zaman ki bu hırs söner, kömürün gerçek kimliği o zaman ortaya çıkar. Karalığı, isi, tozu ortaya çıkar. Demek ki esasında çirkin olan bir şeyi bize güzel gösteren hırsımız imiş. Hırs nedir? Hırs denizin köpüğüne at sürmek gibidir. Veya şimşek ışığında mektup okumak gibi. Ne kadar abes bir şey değil mi efendim? Ee, şimşeğin ışığında mektup okursanız gözünüzü alır. Halbuki güneşin nuru daimidir. Harisler güneşin nuru dururken şimşeğin ışığına talip olurlar. Haris mahrumdur diye bir söz var. İnsan acele ettiği kadar geç kalır. Teenniyle, sabırla hareket edenler önce nereye gideceklerini, niçin gideceklerini düşünürler. Vakitlerini planlarlar, programlarlar ve vaktinde ulaşmak istedikleri istasyonlara varırlar. Halbuki hırsı dolayısıyla plandan, programdan e, ari olarak yola çıkanların varacağı yer ancak hüsrandır. O yüzden e, acele edenler aslında çok zaman geç kalırlar. Böyle bir paradoks vardır.
Hırs kördür, hırsın gözü kördür. İki türlü körlük var. Bir göz körlüğü ki gözü kör olan Cenab-ı Hakk'ın rahmetine yakındır ama hırsından dolayı gözü kör olanın özrü kabul edilmez. Şimdi bu sözlerden sonra hırsla ilgili bir hikayeyi naklederek sözlerimize devam edelim. Mesnevi'nin beşinci cildinde yer alıyor bu hikaye. Efendim bir e, müflis, dolandırıcı, iflas etmiş bir adam varmış. Dünyada kimseye rahat vermemiş dolandırıcılığı ile. Sonunda onu zindana atmışlar. Ama zindandakilere de rahat vermemiş. Bir hileyle kimin elinde avucunda bir şey varsa onu alıyor, kimseye rahat huzur vermiyormuş. Sonunda zindan halkı da illallah demişler ve zindan amirini durumu şikayet etmişler. Demişler ki bizi bunun elinden kurtar. Kadı da çaresiz kalmış. Zindan amiri diyelim, kadı diyelim, artık ne dersek diyelim. Ve içeridekileri kurtarmak için sonunda çare olarak bu adamı e, zindandan çıkarmak istemiş. Fakat zararının dışarıdakilere de dokunmaması için çare olarak şunu düşünmüş. Demiş ki bunun dolandırıcı olduğunu münadilerle dışarıda sokak sokak, cadde cadde herkese ilan edeyim. Daha sonra bu kararını müflise, zindandaki müflise de söylemiş, seni azat edeceğim demiş. Fakat bu hürriyet müflisin hiç de işine gelmemiş. Demiş ki benim geçim kaynağım burası. Beni azat edersen ben ne yaparım dışarıda? Bu zindan benim cennetimdir. Burada tabii her dinleyicimiz teşbihlerin karşılığını kendi zihninde kurabilir. Hazreti Mevlana dünyayı bir zindana benzetiyor. Dünyaya talip olan kişilere de müflislere benzetiyor. Müflisin nazarında bu dünya, e, hakikatte zindan gibi olan bu dünya cennet gibi gelmektedir. Buradan çıkmak asla onun işine gelmez. Hasılı biz hikayenin e, kaldığımız yerine geri dönelim. Bu kararı veren zindan amiri onu çıkarmış. Bu arada Arap'tan, Türk'ten, Fars'tan, Kürt'ten, her dilden birer münadi olmak üzere on tane münadi tutmuş.
Eskiden efendim suçlunun suçu sokaklarda, caddelerde ilan edilir, halkın kendisini ondan sakınması istenirmiş. Bu şekilde bir deveye, bir e, göçebenin devesine bindirilmiş müflis ve sokak sokak, cadde cadde dolaştırılmış. Münadiler her dilde demişler ki bu gördüğünüz deve üzerindeki adam dolandırıcıdır, müflistir. Her delikten girer, her kişiyi kandırır. Sakın ola ki onun hilesine, hudasına aldanmayasınız. Onu iyice tanıyın ve sakın ona bir akçe bile, beş pul bile vermeyin demişler. Bu şekilde sabahtan akşama kadar yeri göğü davullar çalmışlar, çığırmışlar. Davulların, münadilerin sesi yeri göğü tutmuş. Bu sözleri duymayan kimse kalmamış. Akşam üzeri artık deve de, deveci de, müflis de yorulmuş, dinlenmeye çekildiklerinde ahmak deveci demiş ki müflise, bak sabahtan akşama kadar sen benim devemin üzerinde sokak sokak, cadde, cadde dolaştın. E, devem de yoruldu, ben de yoruldum. Şimdi bunun ücretini ver bakalım. Benim ücretimi, devemin saman parasını ver. Müflis şaşırıp demiş ki, yahu sabahtan beri on ayrı dilde herkes bu kadar münadi, benim müflis olduğumu, bana güvenilmemesi gerektiğini, kimsenin benden beş para bile alamayacağını ilan etti. Bunu duymayan kalmadı. Ben senin devenin üzerinde, senin yanında dolaşıyorum. Herkes duydu da nasıl sen duymadın benim müflis olduğumu? Sen hangi samandan, hangi paradan bahsediyorsun demiş. Hasılı sevgili dinleyiciler, hırs burada deveci, haris, kazanma hırsı onun gözünü kulağını kapatıyor. Herkese duyurulan şey demek ki müflisin yanında bulunan onun kulağına girmiyor. Duyduğunu da anlamaz hale geliyor. Tekrar hikayemizin benzetmeleri üzerinde bulunalım. Tabii hikayede o konudan o konuya geçilirken zihinler dağılıp neyin neye karşılık geldiği dikkatlerden kaçabilir. Demek ki efendim burada dünya Herkesi soyan, çulsuz gönderen bir soyguncuya benzetilmiş. Peki münadiler kim olabilir? Onlar da yeryüzündeki peygamberler, peygamberlerin varisleri, dünyanın, dünyada yaşamanın anlamının ne olduğunu tebliğ eden, çünkü peygamberler e, tebliğcilerdir, tebliğ eden kişilerdir. Bunu gönül gözü açık olanlar duyarlar ama kalbi kararmış olan, dünyaya haris olan insanlar bu elçileri duymayacaklardır ve dünyaya, bu müflis olan dünyaya meyillerini çekemeyeceklerdir. Sonunda da müflise kapılan da elbette e, iflas edecektir. Elbette e, iflas edecektir. Elbette.